Tek başına bir dev kadroyum. Bam bam çıkıp kazanmaya geldim.
Benden çekeceği var, benden korksun bugün.
Kerim Bey'e hediyem var.
Aa Kerim'e.
Bana hediye mi?
Dünkü verdiğiniz 9 puanın karşılığını getirdim size. Buyurun.
Ay aç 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 aç.
Ben çok iyi bir şey beklemiyorum ama açayım.
Aa tavuk pilav.
Dünkü yediği tavuk ve pilava verdiğiniz 9 puanın karşılığı.
Yavuzhan neden bu peçeteler yarışmacılarımıza açıkla.
Birinci de benim. Sizin de bu saatten sonra alabileceğiniz tek şey onlar.
Masada bu paralar çok görgüsüzlüğün temsilidir.
Zuhal Hanım bu nedir ben anlayamadım.
Ona bir nazik davranabilir misiniz? Onu ben dün gece kendim yaptım.
Bunun saksısı yok, bakar mısınız?
Aa ne yaptı? Aa!
Yakışıyor mu?
Evet.
Domatesleri çok büyük geldi.
Dolgu yaptırdınız ya, bence açamıyorsunuz ağzınızı. O yüzden yiyemiyorsunuz.
Sen yeter artık, haddini aştın sen.
Sen artık yeter artık açtın.
Kendine gel.
Oyun oynamayın. Gelme bir daha geri dönme. Yalvarmam sana tövbe tövbe.
Tövbe tövbe.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.